Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, ben Barış Hanlı. Biliyorsunuz diş doktoruyum ve 44 yaşındayım ve aynı zamanda Uşak Üniversitesi Arkeoloji bölümünde 1. sınıftayım. Bugün arkeoloji üzerine bir video çekmek istiyorum. Bölümün avantajları, dezavantajları, yani biliyorsunuz çok popüler bir bölüm değil. Ben 96'da üniversiteye girdiğimde de çok popüler bir bölüm değildi. Ama eğer gerçekten amacınız ya da idealinizse ya da keyif alacağınız bir meslek seçiyorsanız, ben mesela şu an arkeoloji inanılmaz keyifli okuyorum. Tabii belki biraz maddi kaygılarım olmadığı için de böyle ama gerçekten çok keyifli bir bölüm bana göre. Şimdi ben geçen sene girdim bölüme. Arkeolojide 2017 yılından başlayan bir öğrenci sayısı azalması var. Çünkü TM'den giriliyor ve TM'de bir sistemin değişmesinden dolayı işte 2017'de en son 60 kişilik kontenjanını doldurmuş. 2018'de 8 kişi var kayıt yaptıran. 2019'da ben girdiğimde yine 8 kişi vardı kayıt yaptıran. Bir tane öğretmen bir arkadaşım var benim, felsefeci Cemal Hocam, o var. Bir tane başka bir okulu bitirmiş bir tane arkadaşımız var, Elif diye. Yine arkeoloji 9 Eylül'ü bırakıp gelmiş bir arkadaşımız var. Yani aslında sadece arkeolog olmak için gelen herhalde 2 ya da 3 tane arkadaşım var sınıfta. Çünkü hani biliyorsunuz biraz iş imkanlarından dolayı çok fazla tercih edilmiyor. Ama şimdi avantajlarında da bahsedeceğim şeyler olacak bu bölümün. Bölüm TM'den alıyor. Genellikle işte 5, Uşak Üniversitesi için söylüyorum, 500 binlerde falan kapattı sıralamada sırayı. 205 puanla aldı herhalde TM'de. En yüksekte 260 herhalde, o benim <laughs> puanım, bilmiyorum. Bakmak lazım bölüme girenler, zaten 28 kişiyiz bölümde. Şimdi okul 4 senelik bir okul. İşte yine temel dersler var, işte Türk dili, İngilizce. Bunun dışında benim ilk dönemde aldığım derslerden benim en zorlandığım mitolojiydi mesela. İşte Yunan mitolojisini baştan sona kadar 2 dönemde öğreniyorsunuz. Gerçekten 44 yaşındayım. Asla dedim ki ya ben hayatta ezberleyemem bu kadar tanrıyı. Kim kiminle ne bağı var. Şu an ikinci dönemin ortasının sonlarına geliyoruz ve gerçekten hepsine şu an hakimim. Yani hani başlarda böyle olmaz gibi geliyor, bu kadar şey aklınızda tutamam gibi geliyor ama işin içine girdikçe, öğrendikçe daha kolay öğreniyorsunuz. Daha öğrendikçe daha da kolaylaşıyor her şey. Şu an mesela ben zaten keyifli okudum. Dersleri çok keyifli dinlediğim için bölüm benim için harika. Bunun dışında işte klasik arkeoloji terminolojisi var. İşte klasik arkeolojiye giriş var. Yani birinci sınıf genellikle biraz arkeoloji tanımakla, işte kazı yöntemlerini anlamakla geçiyor.
Şimdi önümüzdeki yıl işte ikinci sınıfla devam edeceğim. Sınıfı geçmek konusunda hiç zaten zorlanmıyorum. Yani aslında her bölüm için aynı. Yani sadece işte ileride polis olmak için okuyorsanız 4 yıllık bir okul bitirip ya da işte subay, astsubay olmak için okuyorsanız evet, yani o zaman her bölüm birbirinin aynısı. Yani her bölüm siz sadece o bölümü bitirmek için uğraşıyorsunuz. Hiçbir şey öğrenmek için uğraşmıyorsunuz ama gerçekten bölümü severek ve isteyerek okuyorsanız zaten geçmek çok zor değil. Çünkü derslerde her şey anlatılıyor. Siz bunlardan sınava giriyorsunuz ve ben hiç zorlanmadan dönemi bitiriyorum. İşte ikinci dönemi de bitirerek birinci sınıfı bitireceğim. Okulu bitirdikten sonra genellikle işte benim üniversite sınavına girdiğim zamanlarda da işte bitirdiğinde çok fazla meslek sahibi olamayacağınla alakalı tabii ki tereddütler var ama şimdi bitirdiğinizde müzeciliğe atanmak için yani ya da müzede memur olarak çalışmak için aslında birçok bölüme göre KPSS'den istediği puan daha düşük. Yani atanmakla ilgili gerçekten çalışıyorsanız ihtimaliniz her zaman var. Bölümle ilgili de gittikçe aslında kayıtlar düştüğü için bitirdiğinizde yüksek lisans yapmak isterseniz ya da doktora yapmak isterseniz İngilizcenizi eğer birazcık geliştirebiliyorsanız okulda, çünkü en çok uğraşacağınız şeyin bu olması lazım aslında. Yüksek lisans imkanı çok yüksek. Yani geçen sene yüksek lisansa başvurabilecek yani İngilizce sınavını geçen öğrenci sayısı çok azdı. O yüzden eğer dediğim gibi bu 4 sene içerisinde İngilizcenizi biraz geliştirebilirsiniz ya da İngilizceniz varsa yüksek lisans yapma imkanı gerçekten gayet kolay. Bunun sonrasında doktora devam edebilirsiniz. Yani akademik kariyer yapmak şu dönem için çok zor değil çünkü eskisi kadar öğrenci tercih etmiyor bölümü. O yüzden bu bir avantaj. Yine okulun başka bir avantajı daha var. Siz okurken aynı zamanda çalışabiliyorsunuz. Yani hatta bu normalde birinci sınıfları çok almıyorlar böyle bir çalışma için ama muhtemelen bu dönemlerde artık alınacak birinci sınıflar 2, 3, 4. sınıf okulu okurken yazları kazılara katılıp normal asgari ücretle maaş alıyorsunuz. Yemeğiniz karşılanıyor. Aynı zamanda konaklamanız karşılanıyor. Yani hiç cebinizden para harcamadan işte kazılara katılıyorsunuz. Bu kazılarda tabii ki çalışıyorsunuz. Bu da zaten hem kendi sağlığınız açısından yani çünkü bayağı kazı falan yapacaksınız. Hafriyat taşıyacaksınız ama yani hem bedenen sizi daha dinç kılacak hem de gerçekten asgari ücret alacaksınız ve dediğim gibi hiç para harcamayacaksınız. Bu herhalde başka bir bölümde yok. Çünkü mesela diş hekimliği okurken ben 2,5 yıl boyunca hasta baktım, 1 lira kimse bana para vermedi. Bedavaya çalıştırmış olduk. Sağlıkçılar için böyle neredeyse durum. Yani burada gerçekten hele hele Uşak'ta mesela şimdi Blaundus Antik Kenti 12 aylık kazılarla devam edecek. Yani öğrenciler de karşılanıyor büyük bir çoğunluğu çalışacakların. Yani okurken çalışma imkanınız, hele hele biraz ilgiliyseniz, hocalar sizin ilgili olduğunuzu fark ederse okurken çalışma imkanınız var. En azından 3-4 ay boyunca asgari ücret alma şansınız var. Bu herhalde ayrıca büyük bir nimet okulda, yani size maddi açıdan destek olması için.
Yine ben bunu diş hekimliğini tercih etme videomda da anlatmıştım. Yani istediğiniz bölümün nerede okuduğunuzun çok önemi var mı yok mu? Arkeoloji için çok net bilgim yok ama ben hani diş hekimliğinden de kıyaslayarak çok zannetmiyorum yani bunu Uşak'ta okumanın ya da 9 Eylül'de okumanın ya da başka bir yerde okumanın size fark yaratacağını. Mesela Uşak'ta çok güzel bir şey var. İşte klasik arkeoloji için çok güzel bir çalışma var. Blaundus Antik Kenti var zaten, şu an çekimi de oradan yapıyoruz. Mesela burada kazılar devam edecek. Burada hem okuyup hem de yaz dönemi çalışabilirsiniz. Biraz daha kazıya da katılma imkanlarınız hocalarınıza daha fazla. Sanki biraz daha yorumlarsam eğer hani kazıların olduğu bölgedeki arkeoloji bölümleri biraz daha tercih edilebilir ama yani çok yüksek puanlarla Ege ya da başka bir yere girmektense yani Uşak da sizin için aynı öğrenme imkanlarını sağlayacak diye düşünüyorum. Şimdi arkeolojide bir de şöyle bir avantaj var. Turizm Bakanlığı'nın değişmesiyle birlikte biliyorsunuz şimdi Turizm Bakanı ETS otellerinin sahibi biraz daha turizme önem veriyor. Gerçekten yani yurt dışından gelen turistlere önem verdiği için gerçekten kazıları eski dönemlere göre sayısını biraz daha fazla destekliyor. Mesela birçok neredeyse herhalde 20'nin üzerinde kazı 12 ay yapılıyor bu ay. Belki de yanlış bilmiyorum, çok daha fazla da olabilir. O yüzden ve arkeoloji gelişen bir meslek. Aynı zamanda işte şimdi dijital arkeoloji var. Yani işte üç boyutlandırma bu şehirleri ya da işte taban taramayla ilgili kentin jeofizik altyapısıyla alakalı. Yani birçok alanda artık teknoloji geliştikçe iş gücüne ihtiyaç artıyor. Yani mesela bilgisayar konusunda iyiyseniz ya da teknoloji konusunda kendinizi geliştirebilirseniz gerçekten arkeoloji alanında çok iyi yerlere gelebilirsiniz. Çok aranılan bir insan olabilirsiniz. Şu an restorasyon çalışmaları çok ön planda. Birçok kent için restorasyon yapılıyor. Yani arkeolojiyi bitirip restoratör olarak da devam edebilirsiniz. Yani iş imkanı eskiye göre çok daha fazla. Bunu mutlaka göz önünde bulundurmak lazım. Benim arkeolojiyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi benim biraz daha konumum farklı. Zaten diş hekimi olduğum için, keyifle okuduğum için dersleri dinlemek ya da işte boş zamanımı makaleler okuyarak ya da kitaplar okuyarak geçirdiğim için benim için çok çok keyifli bir bölüm. Ama yani eğer gerçekten siz de bu bölüme seviyorsanız, bu konuda ilerlemek isterseniz çok eğlenceli bir bölüm. İşte yazın kazılara katılıyorsunuz arkadaşlarınızla, hocalarınızla. Daha sosyal, daha sıcak bir bölüm. Birçok bölüme göre avantajları var. Bence yazmak istiyorsanız ya da seviyorsanız arkeoloji tercih edin. Benim anlatacaklarım bu kadar. Eğer yine sorularınız olursa arkeolojiyle ilgili, bölümle ilgili lütfen yoruma paylaşın. Bunlarla da ilgili videolar çekeriz. Uşak Üniversitesi ile ilgili ayrıca bir video çekeceğim. Ona şimdi girmiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.